Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Sinan Bele, uyuyor musun Bele? <laughs> Arkadaşlar bu videoda uzun zamandır Almanya'ya gitmediydik dermişim. Daha şurada birkaç hafta önce Almanya'daydık. Ee, şu an yine Almanya'ya girmiş oluyoruz, evet. Çünkü Hollanda'da video çekemedik. Hava karanlıktı, kamera güzel çekmediği için dedik bari Almanya'ya girdikten sonra hava aydınlanır biraz. O zaman size görüntüleri alırız. Sinan Bele'yi de uyandırdık ama kusura bakma Sinan Bele. Ayakta uyuyorsun biraz. Herhalde geç yattın gece. <laughs> Arkadaşlar uzun zaman sonra dükkanın arabasını değiştirmeye karar verdik. Biliyorsunuz bu Peugeot'u Golf yedi, elektrikli Golf yedi almıştık. Bunu da fazla süremedik. Malum akıllının biri geldi, arabamıza çarptı park yerinde, totolos etti arabayı. Paramparça etti. Ondan sonra benim canıma tak etti. Dedim ki neyse zaten bu arabayı ben istemiyordum. Finansal, ondan sonra yok bilmem bankaya borçluyduk falan, o arabayı aldık hani şirket adına falan. Dedim ben bu işi sevmedim. Her ay belli bir para ödüyorsun falan. Kendimi biraz böyle tuhaf hissettim. Dedim o zaman ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Ucuz bir araba alacağız. Yolda kalırsa, kırılırsa, dökülürse çöpe atabileceğimiz bir şekilde arabaya baktık. Peugeot denk geldi. Selçuk'un sayesinde Selçuk'un arkadaşından almıştık o arabayı. Güzel de, güzel de bir araç çıktı. Bayağı bir bizi yolda bırakmadı. Hani hiçbir şekilde yolda bırakmadı. Ufak bir şekilde fren, baskı, balata, ondan sonra yağ değiştirdikten sonra yani geri arabayla de devam ettik yolumuza. Rahat böyle bir iki buçuk yıl falan sürdük o arabayı. elli bin kilometre de yürümüş. Yani elli bin kilometre atmışız o arabayla. E yeter. Bizimle birlikte iyi günlerimizi geçirdi, zor günlerimizi geçirdi. Bizi sağ olsun bir noktadan bir noktaya sağ salim hep götürmeyi başardı. E dedik senin artık emekliye ayrılma vaktin geldi. Onu emekliye ayıracağız arkadaşlar. Şu anda Almanya'ya yeni, yani onun yerine gelecek olan arabayı almaya gidiyoruz. Bakalım ne. Instagram'dan size sordum ama birçoğunuz yok Lamborghini dedi, yok Ferrari dedi. Arkadaşlar size ben kaç sefer anlattığım, yani anlatıyorum. Her seferinde söylediğim gibi biz o tür arabalara kolay kolay Hollanda'da binemeyiz. Çünkü biz kimsenin affedersiniz bir tarafını yalamıyoruz. Kimsenin peşinde koşmuyoruz. Ondan sonra kimseye yalan dolan yapmıyoruz. Yani uygun şekilde ticaretimize bakıyoruz. O yüzden biz o arabaları burada yedirmezler.
Arka ismimiz de malum bir Hollandalı gavur ismi olmadığı için yani bizi hiçbir şekilde rahat bırakmazlar. Çünkü ben o arabayı alırsam, yani eğer o, o hadde hesaba gelirsek zaten bankadan borç almadan alırım o arabayı. E onda da zaten burada rahat bırakmayacakları için biz böyle ufak tefek arabalarla idare ederiz. Bizim için sıkıntı yok. Allah'a şükür diyelim. Bu olmayanlar da var, olanlar da var. Bizimle dalga geçenler de var, bizi sevenler de var. Herkes kendine arkadaşlar. Biz de kendimize yaşadığımız için biz bu şekilde de devam edeceğiz. Seviyoruz da. Ufak tefek ticari için araba getiriyoruz. Ufak tefek kendimize sürmelik araba getiriyoruz. İşimizde gücümüzdeyiz. Yani anlayacağınız ekmeğimizin peşindeyiz ki... He? Ne oldu? Ne oldu Sinan Bey'e? Ulan Sinan Bey'le korkuttun bizi ya. Kamera, kamera, fotoğraf rem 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 diye. Arkadaşlar Almanya'ya gelmişken bu arabamız Golf yedi değil mi? bir nokta iki T S I. Kaç beygir bu? yüz yirmi iki miydi?
yüz on.
yüz on mu?
yüz on.
yüz on. Arkadaşlar gelmişken bunun bir hız denemesini yapalım burada. Normalde hep spor arabayla geliyoruz, hız denemesi yapıyoruz ama bir de bunu deneyelim. Hadi şurada iki, üç, iki, bir, bismillah. Yardır. Aa vallahi kickdown'a bastı. Beşinci vitese attı. Sen, sence kaçta da takılı kalacak? Bence bu yüz doksanda takılı kalacak.
Burada biraz şey olacak.
Ne olacak? Ceza yemeyelim şimdi bir de. <laughs> Bence yüz doksana takılı kalacak. Bak bak bak. yüz doksan. Haşırt.
Buradan doğru gitmez ya.
Yırtıl baba yırtıl. Gidiyor gidiyor gidiyor. Yokuş aşağıda geliyor. Oh tertemiz. Şimdi Yasin buna bir üç yüz ekler. Clio'da yaptığımız gibi. <laughs> Bak bak yüz doksan devirde iki yüze doğru gidiyor vallahi. Motor patlamaz inşallah. Yollar da mübarek. Şuna baksana, tam basmalık. Hiç kimse yok. Korona esnasında birçoğu insan hep evde. Biz de böyle yollardayız. Aa iki yüzde takılı kaldı bak Sinan. Şimdi yokuş yukarıya geliyor zaten. yüz doksana doğru geri gider. Bak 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 bak. Geri gidiyor bak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir nokta iki Golf yedi T S I iki bin on beş model yüz on beygir iki yüzü deviriyor. Yani bu arabada sıla yolculuğu yapılır mı? Yapılır. Neden yapılmaz? Yolumuza devam. Evet arkadaşlar, çok uzun zaman düşmemiz gerekti. Tereddüt ettik ama karşınızda yeni arabamız. Gördüğünüz gibi bu canavarı aldık, götürüyoruz.
Ne diyeyim yani? Allah utandırmasın. İnşallah bana yakıştırırsınız yani bu arabayı. Ne diyorsun Sinan?
Ya niye yalan söylüyorsun insana?
Hakkını verebileceğiz mi bunun? <laughs> Arkadaşlar bu araba, bu arabaya Anıl bayağı bir bizim için ilgileniyor. Bakalım bunun sahibi güzel bir fiyata bir arabayı bize bırakırsa bunu alma imkanımız var ama bir ikna edemedi daha sahibini. Geçen üç hafta önce geldik, burada yatıyordu. üç hafta sonra geldik, yine de hala yatıyor. Rengi falan gri güzel bak, içi falan full opsiyon. Arabanın bütün kağıtları falan içinde bak. Bayiden falan çıkarttığı kağıtlar. Bütün düğmeler falan orada aktif. İçi karbon döşeme falan. Yani bunun sahibini Anıl ikna edebilirse bu arabayı da malikanemize katacağız arkadaşlar. Ama tabii bu arabaya güzel bir böyle bir karbon paket, competition paket falan bayağı M performans yapmamız lazım. Neyse o sonra. Hadi asıl arabamıza doğru gidelim. Evet arkadaşlar, Anıl hele şükür gelebildi. Bizi burada bir saat boyunca böyle ağaç etti. Şeyde buradaki terrain'da bu ne diyorlar buraya, hani bu kompleksin içindeki bütün arabaların videosunu çektik Anıl. Gezdik böyle.
Yani değil mi? Değil mi?
Şu ar- arkada bir tane hatta canavar var senin bize ayarlayacağın yakın zamanda.
<laughs> M dört duruyor orada.
Namussuz bize bir vermedi arabayı.
<laughs>
<laughs> Neyse biz de bunu götürürüz o zaman.
Bunu mu versek, ne yapsak?
He, M dört dursun orada, biz bunu götürelim. Altına jantları, kışları atmışsın.
Aynen.
Arkadaşlar egzoz laf atmışsınız o kadar, bak adam gitmiş egzozunu kurcalattırmış. Bize şimdi ses duyurtacak. Anıl, ben geri sağ salim Hollanda'ya dönmek istiyorum ona göre.
Ne yapalım?
Ben şu iki konteyner arasında saklanıyorum. Sen ne yapacaksan yap.
Ben gideyim şunun bir ciğerlerini sökeyim.
<laughs> Aha geliyor. Aha yaktı ortalığı vallahi, itfaiye geliyor. <laughs> Oo. Sesi bayağı güzelleşmiş ama ha. Dur la dur la. Sinan dikkat et Sinan, geme. <laughs> O çocuğu ezeceksin.
Ha, ne oluyor?
Bana emanet çocuk, ezeceksin çocuğu şimdi.
Verebildik mi hakkını?
Yeter Anıl, yeter yeter.
Şimdi adamlar diyecek adam ağzı, Alman ağzına tükürdü, Hollanda'ya yolluyor. <laughs>
Ama arabanın sesi daha güzel olmuş ha.
Değil mi? Daha iyi oldu bence.
Vallahi daha güzel olmuş. Daha canlı çıkıyor sesi.
Kullanırken daha çok, yani daha keyif oranı daha çok arttı tabi.
Aha ya.
Ya.
Ama sen şimdi ne yaptın? Şeyi de beygiri de yükselttin o zaman.
Ee, yok beygirde bir şey yaptırmadım. Pop-up. Aslında beygiri de yükseltebilirim. Downpipe de vurabilirim. Nasıl olsa garantisini kaybedecek.
Ha, bu bir de downpipe de yok bunda daha değil mi?
Yok, downpipe de yok. Ee, stop.
Stok diyorsun yani her şey. Sadece pop and bang.
Bir e, Akrapovic egzoz taktırdım.
Şu Akrapovic egzozunu az daha ileri içeri alsaydın ya.
Bunu oradan bak. Tuncay'a söylüyoruz.
Kime? Tu, Tun, Tuncay'ı da tanıyoruz.
Tuncay'ı da tanıyorsun.
Arkadaş, arkadaş bu ek, bu egzozu biraz içine alsana.
Tuncay'a söylüyorum biraz arkaya.
Çok sırtarmış bu böyle. Adamlar diyecek sonra çakma egzozu falan taktın altına.
Aman aman aman.
<laughs>
Ne yapalım bilmiyorum, yakında belki bir şeyler yaparım. Garantisini zaten e, pop-up'la kaybediyor araba. Yani.
E zaten bu sürmeyi eğer B M W'dir gördüyse YouTube'da sana garantinin G'sini vermezler.
<laughs> Arabayı bile alırlar ha. <laughs> Fazlasını alırlar.
<laughs> Neyse hadi bakalım devam.
<laughs>
Evet arkadaşlar arabamız Anıl bu mu?
Arabamız bu.
Biz B M W'yi istiyorduk ama <laughs> artık bununla idare edeceğiz.
Bununla idare edin artık siz de. <laughs>
Arkadaşlar şaka maka yeni dükkanımızın yeni arabası. Bunu plakaya koyduktan sonra size daha detaylı bir inceleme videosu çekeriz. Evet, kasaların arasında böyle biraz kayboldu ama sağ olsun Anıl yine bize yardımcı oldu. Anıl burada ne görüyorum ya? Bir tane de C kırk üç mü var burada?
Aynen C kırk üç var.
Bu da kaplamalı falan.
Arkadaşlarım bazıları tanıyor Sıla yolundan.
<laughs> Aynen. Anıl o ne elindeki?
Ya arkadaşlar ben e, bundan birkaç gün önce Macturn sayfasında, biliyorsunuz Macturn e, Mimitube'un e, sayfasında birkaç alet aldım.
Sen paket beklerken paket ayağına geldi bizle.
Dedim ve, ve diyorum Allah Allah diyorum, paket gelmedi biliyor musun?
<laughs>
Adamlar hafta sonu oldu buraya geliyor, paket gelmedi, meğerse kendileri getiriyor. Yani aklınızda bulunsun, paket siparişi varsa kendileri getiriyor bundan sonra.
Aman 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 şimdi alıştırma milleti.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar biz arabamızı aldık. Size şöyle hemen kısa bir gösterelim. İçi biraz yay, ondan sonra spor jant falan var. Altında kışlıklar var şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi. Eğer bu videoyu beğenirseniz, ya ne diyelim, artık bu videoda bir beş bin like gelirse bunun incelemesini çekeriz herkese değil mi?
Mecbur yani, gelsin değil mi?
Sinan zaten diyor Mehmet abi ben süreyim arabayı falan diye ama bu sefer ben kaptım arabayı. Geçen Seat'le onu sen götürdün. Bu sefer, <laughs> bu sefer ben götüreyim bunu. Sinan da bununla gelir artık. Allah yolumuzu açık etsin. Anıl her şey için sağ ol yine.
Ne demek, rica ederim.
Sen şu B M W'yi ayarla bize.
Arkadaşlar.
Sen o adamı ikna et.
Yani <laughs>
Sen o adamı ikna et. Yoksa ben bunu götürürüm bak.
vallahi bu gidici gibi gözüküyor ya.
<laughs>
Vallahi gö- göz diktiler, bu Hollanda'ya gidecek sanki.
Yoksa bunu ben Hollanda'ya götürürüm bak ona göre. Şu diskler falan zaten bayağı bir dikkatimi çekti bak. Jant tam tamına bak neredeyse değiyor bak. Azıcık bir şey kalmış. Neyse. Biz artık yolumuza devam ediyoruz Anıl.
Tamam. Ben sizi tutmayayım.
Bize müsaade.
G T'yi de aldınız artık.
Baksana Sinan zaten kapşonu falan taktı. Çocuk diyor artık Mehmet abi ne olur gidelim artık. <laughs> Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, zar zor Aral'ı bulduk. Vallahi ikimizin arabasında da sıfır kilometre gösteriyordu. Ama ve lakin navigasyon denen alet icat olduğu için bastık hemen. İlk yakındaki Aral'a geldik. Arabalarımız böyle. Burada otomatiğe bağladık böyle. Bizim Hollanda'da kolay kolay bağlanmıyor. Ne yapıyor bu şey ya? A S'te A S'te dolduruyor. Benzin burada ucuz. Hollanda'ya bakaraktan bayağı bir ucuz. Bakalım burada en son fullleyelim. Zaten iki yüz üç kilometre sonra evimize varmış olacağız Allah izin verirse. Arabamız böyle dışarıdan hemen bir gezdik. Sinan böyle otomatik şeyi var onun. Eline tutma, tutmana gerek yok. Elini de kesmiş zaten, yazık.
Orada orada.
Gazi oldu Sinan. <laughs> Bakalım iki arabaya kaç lira benzin ödeyeceğiz. Bu arabamız da maşallah taze. Bu arada arkadaşlar arabalar satlık. Yani almak isteyen olursa bize her türlü kontağa geçebilir. Benimki attı bile. Dolu depo elli euro ile doldu. kırk litre deposu varmış. Yeter. Bu zalim de böyle fazla gözü karnı aç değil. O yüzden kapağımızı kapatalım. Paramızı ödeyelim. Yolumuza devam edelim. Bu da ayrıyeten Keyless Go. Çok güzel bir opsiyon. Ayrıyeten bunda da Keyless Go opsiyonu var. Her türlü. Doldurdun mu sen de? Bu, bunun karnı açmış bak. Polo G T I kırk litre alıyor. Bu elli bir litre alıyor. Mübarek.
Ama bu bayağı bittiydi yani.
E, bayağı bitirdin yani değil mi?
Yani yolda kalacak.
<laughs> Maskemizi takalım. Paramızı ödeyelim, devam edelim. Evet arkadaşlar. Depomuzu doldurduk, fullledik. Şimdi madem buraya kadar gelmişiz, bu arabaya da binmişiz. Bu arabayı getirmişiz Almanya'ya. Almanya'dan Hollanda'ya doğru yolumuzu almışız. Şu arabayı bir spor moduna şuradan bir alalım. Şöyle. Ondan sonra vitesimizi de S moduna alalım. Heh. Bakalım arabamızın hız denemesini burada bir gerçekleştirelim. Gelmişken. Şöyle. Burada biraz hız denemesi zor ama yokuş yukarıya doğru çıkıyoruz. Rampa çıkıyoruz yani.
Araba biraz zorluyor. Bir de öndekiler hiç çekilmiyor. Yani burada Almanlar zannediyor ki biz solda gidiyoruz, başka kimse gidemez falan. Ha? Çekil bakayım. Çekil oğlum, çekil. Ha? Hadi gel sen de gel. Ayrıl da gel. Hadi bakalım. Haydi. Sen yetişemezsin bize. Gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Evde denemeyin böyle şeyleri sakın. Ben sizin için deniyorum. Bütün rizikolarını ben çekiyorum. Yırtıl! Bence iki yüz ellide sonra kilitlenecek ama iki yüz elliyi göremedik bile. iki yüz otuz sekiz arkadaşlar. iki yüz otuz sekiz. Yani arkadaşlar bu arabayı iki yüz otuz sekizde limitlemişler. Tabii bunu çekeriz e, yazılımla ama ne gerek var, bu araba zaten orijinal haliyle bize yeter. Hollanda'da fazla sürat yapamadığımız için ve bu da yüksek derecede böyle bir spor arabası olmadığı için downpipe, downpipe falan buna hani olur ama şart değil. O yüzden bu arabayı stok tutacağız. Yine iyi. Yani yine iyi. Böyle bir Polo için iki yüz otuz sekiz gayet güzel yani. Depomuzu fulllemiştik. Full depo beş yüz kırk kilometre gösteriyordu. Tabii biraz bastım. Yani yine iyi. elli litre alıyor. bire on falan yapıyor yani şehir içinde. Tabii sakin sürersen. Spor moduna alıp ikide bir vitesi geri düşürttürürsen tabii yakar. Her araba yakar haliyle. Ama gayet güzel bir araç. Aracın altında zaten kışlıklar var şu an. Sinan da geliyor bak, yırtılmış. Geliyor geliyor bak şimdi. Gel bak bak bak. Sinan böyle yırtıl. <laughs> Evet arkadaşlar, uzun zaman oldu böyle bir Almanya yolculuk yapmadığımız. Bayağıdır beri şu korona kriz falan diye stresleniyorduk. Bayağı video falan çekmedik. YouTube kanalının herhalde şifresini unuttuyduk falan. <laughs> Yok şaka maka. Arkadaşlar bayağı yoğundu işte, işler güçler falan. Böylelikle açılış yapmış olduk geri YouTube'a. Arabamızla geldik. Hollanda'dayız. Şurada zaten on kilometre sonra evimize varacağız inşallah. Arkadaşlar yani ne diyeyim? Bak ben fazla konuşmayayım. Arabanın ön tamponu konuşuyor zaten. Sinek yuvası olmuş yine. Kış, kışın ortasında yine her yer sinek yuvası olmuş. Yani demek oluyor ki bayağı bir yırtılmışız arabayla. Arkadaşlar daha demin Anıl'la dediğim gibi bu videoya beş bin like gelirse bu arabanın size incelemesini çekeceğiz. Bayağı güzel opsiyonları varmış. Yolda gelirken biraz denedim birkaç tanesini. Çatara patara popon bang falan var bu arabada. Hiç beklemiyordum ama Sinan diyor hatta bunlar hoparlörlerden falan çıkıyor. Ben onları eve gidince bir araştıracağım. Bu arabanın ne özellikleri varmış. Size daha güzel detaylı bilgilerle yeni videoyu sunacağız inşallah.
Bu videoda böyleydi. Dükkana araba aldık. Ama tabii ki her zaman dediğim gibi her şeyin güzel bir fiyatı, e, yani her şeye bir fiyat biçilir ve o fiyat verilirse arabayı satarız, satılır, yerine yenisi gelir. Bu arabayı belki de hiç sürmeden satılacak, belli olmaz ama niyetimiz bu arabayı dükkan için kullanmak. Sinan sen ne diyorsun?
Vallahi ev gidelim ha.
Evet, yoruldun değil mi?
Yoruldum.
Yeterince heyecanımızı yaptık. Ondan sonra gazımızı bastık.
Aynen.
Suratımızı da yaptık. Sen daha bilmiyorsun, ben bu arabayla hız denemesini bile yaptım yani.
Ya, gördüm.
Ama bugünlük bu kadar. <laughs> Artık evimize doğru gidelim. Bir duş alıp yerimize yatalım. Kalın sağlıcakla. Kapat la kapat.